Çevirmem çarkını yalan dünyanın, çilesini çeke çeke yoruldum. Çevirmem çarkını yalan dünyanın, çilesini çeke çeke yoruldum. Her gelen gün geçen günü arattı. Boşa umut eke eke yoruldum. Her gelen gün geçen günü arattı. Boşa umut eke eke yoruldum, yoruldum. Günümü kararttım her yanım zindan. Tad almadım baharımdan, yazımdan. Kaderimin bana bunca nazından. Hep boynumu büke büke yoruldum, yoruldum. Günümü kararttım her yanım zindan. Tad almadım baharımdan, yazımdan. Kaderimin bana bunca nazından. Hep boynumu büke büke yoruldum, yoruldum.